Ya tanıdı, gördün mü ya?
Tanıyorsun.
Ne zaman tanıdın?
YouTube'dan tanıdın değil mi?
Ne zaman tanıdın?
Güzel. Aferin. Gel bakalım.
Gel yanıma.
Gel babanın yanına gidiyoruz gel.
Merhaba nasılsın?
Sana zahmet ya.
Sana saçları atalım.
Ne yapıyorsun lan?
Çok ödlek isteyin.
Sen ne yapıyorsun? Merhaba.
<laughs> Harbi baksana.
Haline Ahmet abi.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Abi nasılsın?
Recep.
Nasılsın abi?
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nasılsın bakalım? Murat. Yakın temas çek. Tamam, kayıtta şu an. Yakın çek. Tamam mı? Baba öpeyim.
Estağfurullah.
Oğlumu getirdik sana yıllar sonra.
Allah razı olsun.
Adım Kadir.
Baştan
Ağlama ağlama, babam benim. Aa, olur mu? Biz de senin de evladınız.
Allah razı olsun.
Biz de yetimhaneydik, olur mu? Gel artık seninleyiz ya, olur mu? Birlikteyiz. Anam öpeyim anam. Lütfen.
Geçen sen ben yabancı mıyım? Geç.
Merhaba.
Gel baba, ne diyeyim? Hoş geldin.
Olur mu anam öyle şey?
Samet gel.
Artık sizinleyiz. Bak oğlanı getirdim sana yıllar sonra.
He, sağ ol, Allah razı olsun.
Uğraştık. Biraz yaramazlık yapıyordu. Tuttuk kulağından getirdik. Artık senin dizinin dibinde. Sen ne dersen o.
He, inşallah.
Değil mi? Aslan parçası. Hadi geçelim içeri o zaman.
Buyurun.
Geç.
Evet arkadaşlar, şu anda Kilis'teyiz. Dölek köyündeyiz. Şöyle bir pozisyon var. Aslan Kral babamız ve <laughs> sevgili merhametli annemiz ile birlikte şu an Recep gel. Kavuşması arkadaşlar, yıllar sonra bir anne bir oğula kavuşuyor. Tabii ki hiç kimse sokakta kalıp karanlık sokaklarda ölmek istemez. Recep'in bir karakteri, haysiyeti, bir mesleği, bir ailesi, onurlu, şerefli bir potansiyeli var. Bu saatten sonra Recep çocuklarının babası olacak. Bu saatten sonra işinin gücünün başında olacak. Hiç kimse Recep'i sağda solda hovardalık yaparken göremeyecek arkadaşlar. Buradan da size Recep delikanlı sözü veriyor. Hadi geçelim eve.
Hadi buyurun.
Tamam. Kapat.
Samet geç. Geçeyim abi.
Geç sen de abinin yanına otur Samet'im.
Geçsene gel, bir yere amcanın yanına.
Kamera hiç yokmuş gibi doğal yani. Ben burada yokum.
He. Tabii tabii. Yere amcanın yanına oturursun. Amcan ya. Yere yere adam amcasının yanına geçmez mi ya?
Yalnız şöyle söyleyeyim baba, gerçek söyleyeyim, Recep'in yani Recep harbi size benziyor.
Şuradan buradan böyle ne yapıyorsun?
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama sen ne yapıyorsun?
Ha, sen kızım oldu.
İyi, aferin. Tamam hadi.
O bize bak ya, bize bak.
Buz gibi mi?
Bizim ayağımız ağrı, biz yaşlanmış ya.
Kapat geri. Hı.
Nasıl mücadeleyi gördün mü abi?
Ne oldu?
Küçük mücadele abi.
Mehmet sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Çok şükür abi vallahi uğraşıyoruz. Suların yanındayız.
Değil mi? Şükür bu kadroyu kurabildik.
Aynen. Aynen. Çok şükür abi.
Daha güzel olacak inşallah.
İnşallah abi.
Nasıl geçiyorsun inşallah?
Hamdolsun abi. Sen nasılsın abi? İyisin.
Vallahi iyi, Allah'a şükür olsun. Hayat işte o. Sürüklü getirirsen ya.
Allah'ın meselesi abi.
Ya iyi, biraz sakin.
Hayırdır abi, geçmiş olsun, ayağında bir sıkıntı varmış.
Ya ben dün şeyi yaptım ya.
Recep abi ver ver.
Traktörün köteni söktüm derken ayağıma düştü.
Otur.
Oo.
Vallahi şurası mahvoldu.
He.
Geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun.
Nasıl oldu baba sen ya? Onu nasıl yapıyorsun?
Ya iyi ya.
Nasıl abi dokuzlu mokuzlu değil.
Dokuzu da köten. Bacağını kırmıştı.
He.
Başına geçmiş. Onu da söküyü tamire götürdük, o da ayağımıza düştü.
Ağır o zaman o.
Ya ağır da işte basmış, hiç de hesap edemedik onu.
Yani bakalım şey.
Şey yapalım. Yoksa işte yağmur bir de bizde yağmur yağarsa yağ. İş yok, güç yok.
Öyle olur zaten köy hayatı öyle.
Yok hayat öyle.
Durgun zaten köyde bir alamadım.
Fazla bir işimiz de yok öyle aşırı.
Evet, çok şükür. Burada inekler falan var.
Arkadaşlar şu anda biz Recep'in evindeyiz. Bizim Recep'in kardeşi, Recep'in kardeşinin bacanağı ve Recep'in kardeşi, bu da Recep'in kardeşi mi?
Yeğeni.
Yeğeni, bu da Recep'in yeğeni. Şu anda içeride annesi ve babasıyla çok özel görüşmeler gerçekleştiriyor. Onları baş başa bırakmamız gerekti arkadaşlar. Sizleri seviyorum, bizleri saygıyla karşılayın. Şöyle ufaktan gel kardeşim, aralayacağız. Gel, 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 gel.
Bırak konuşsunlar bırak.
Heh, konuşsunlar mı?
Şimdi hiç atmosferi bozma.
Aynen. O zaman arkadaşlar şu an çok heyecanlı dakikalar geçiyor. Yıllar sonra içinden gelen bütün duyguları dökecek. Buradan da Recep'in yeni sen. Gel bakayım buraya gel.
Adı Birgül halasının adı.
Halasının adını taşıyormuş. Şu an Recep'in yeğeniyle görüşüyorsunuz arkadaşlar. Gel kameraya konuş. Ne söylemek istersin kameraya? Ne söyledin? Şu an seni insanlar izliyor.
Ha, konuşamaz o, utanıyor utanıyor. Utangaç bir çocuk.
Arkadaşlar kanalıma abone olun der misin?
Arkadaşlar kanalıma abone olabilir misiniz?
Heh, takipte kalın.
Takipte kalın.
Sizleri seviyorum.
Sizleri seviyorum.
Tamam. Kaydı kes kanka. Efsane.
Aha aldı seninki bak.
Hmm.
<laughs> Yabancı it geldi.
Vallahi var ya, inşallah güzel geçer gelişme.
İnşallah geçer abi Allah'ın izniyle.
Recep'in buna ihtiyacı var. Sevgiye ihtiyacı var. Anadır o. Biz ne dersek ne diyelim. Anası onu düzeltir.
Annem zaten gördünüz.
Vallahi çok güzel bir ailesi var. Vallahi. Beni kabullense ben abi bu kapıda paspas olurum. Öyle söyleyeyim.
Vallahi ben kovsalar şu köpeğin kümesi yok mu? Girerim içine orada yatarım. Derim abi oradan kovdunuz oradan da kovdunuz.
<laughs> Vallahi.
Çıkıp gitmem yani yatarım orada.
Ne güzel gül gibi annesi var baksana ya. Ulan Recep.
Ben şimdi Cuma de görüştüm de biraz önce Murat arkadaşımız da var yanında. Şey diyor zaten yani bizim burada diyor kapalı işi de var diyor, ekstra dükkanını açarız diyor ya, gerekirse kilise dükkanını açalım diyor, yani kilise şey yapalım diyor ya.
Ben sana bir şey diyeyim. Bu çocuğun işini berber dükkanı götürür.
Bir an önce yani bu sevdiği bir iş yapması lazım buraya bağlanması için.
Hem de bir an önce. Mehmet, Mehmet sen bu çocuğun kardeşiysin.
Yani ben berberliği çoktan beri yapmayı diye biliyordum ama yapmış yani.
Senin yok yok. Pratik pratik abi 5 kişiyi tıraş etsin. Profesyonel berber.
Ben size söyleyeyim, Recep kimsenin yanında çalışmaz.
650 tane mahkumu tıraş ediyordun.
Kimsenin elinin altında durmaz. Ben onun kişiliğini biliyorum.
Cuma 650 tane mahkumu tıraş ediyordun Recep. Boş değil ki.
Allah Allah.
Tabii.
Tabii her girdiği cezaevine koğuşa hemen berberim dedim, onun işi hazır. Sen berbersin. Sigarasını falan yazarlar, insanları tıraş eder.
Ben diyorum ki sen sözü geçen bir insansın ailede.
Özel para da alır, özel berberlik yapar.
Koalisyon kurun, anladın mı? Siz dükkan ayarlayın, makineleri de ben İstanbul'dan göndereyim.
Allah razı olsun abi. Onu bir şekilde bir an önce dediğin gibi halledelim.
Onu yapabiliriz aslında.
Yoksa Recep'i kazanamayız bak.
Gerçekten yapabiliriz.
Ya yaş olmuş 30, ağzında diş yok.
Yani işte
Sen günahın gelmiyor mu?
Birisinin yanına işe verirseniz çalışmaz. Kimsenin elinin altında çalışmaz.
yok zaten öyle şeyi yok.
Kendi işi olursa belki bağlanır ama başkasının elinin altında kesinlikle çalışmaz.
Kendi dükkanı olunca dediğin gibi.
Bak şu an biz dünyanın en zor mesleğini yapıyoruz. Dünyanın en zor mesleği.
Daha çok kişi var böyle
Allah razı olsun abi.
Daha var ya en az 1 milyon tane sokak çocuğu var.
ailesiyle buluşacağız. Daha Diyarbakır'a gideceğiz. Hakkari'ye gideceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Onlar daha zor olacak gibi geliyor biraz.
Ya bir de onlar tam böyle şey moruk. Onların görgüsü gelişmemiş. Yani doğu o tam sınır kısmında yaşlı insanlara bir şey anlatamazsın.
Ama bu şekil olmaz. Recep'e yaptığımız gibi yapamayız onu. Onlara daha farklı bir plan kurmamız lazım.
Aynen Recep. Aynen.
Ya da ailesini direkt getirmemiz lazım. Karşılaş oldukları yere hiç haber vermeden, ama onların potansiyeli farklı biraz.
Tabii tabii. Hı hı. Tabii.
Sanki olaylar farklı.
Yani konular neyi gösterirse.
İnşallah kurban oldum ya.
Takipçilerin de desteğiyle. Şimdi bir dakika tut, ben geliyorum şu telefon görüşmesinde bir kayıt alayım.
Aynen sen kanka sen gir oğlum soralım.
Evet.
He.
Recep'in annesi. Nasılsın annem?
İyiyim valla, siz sorarsın nasılsınız?
Tamam ya baş tacım ya.
Allah aşkına. Vallahi Recep'e de benziyor ya. Vallahi.
Tamam.
Yanakları senden almış.
Tabii tabii her zaman olur ya mecbur ya.
Güzel geçiyor mu Recep?
Ben teşekkür ederim ya sağ olasın kardeşim benim. Eyvallah sağ ol kardeşim benim.
Hadi bakalım, size iyi görüşmeler. Tamam Recep, banko buradasın sen artık. Hadi görüşürüz. Tamam ya. Recep burada bu saatten sonra belli.
Çok inşallah Allah
Tamam inşallah artık Recep burada ya belli.
Allah Allah.
Vallahi. Ona kardeşlik işte. Onu sürekli onunla ilgileneceksin. Bu senin görevin. Sürekli onunla ilgileneceksin. Hürmet edeceksin. Hani ilgi onunla, anladın mı? Sevgi eksikliği var. Kendini böyle dışarıdan hissetmeyecek.
Çok mahrum kalmış, sevgiden çok mahrum kalmış.
Farkında mısın? Oturduğu yerde böyle bir kenarda duruyor, böyle eller böyle duruyor ya, onu o yalnız olduğunu hissettirmeyeceksin.
Hı hı. Hissettirmeyeceksin.
Anlatabildim mi? Yani abi gel seninle şunu yapalım mı?
Nereye gidersen uğraş, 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 yap, her
Abi gel seninle bunu yapalım mı?
Hı hı.
şey yapar.
Hep bir şeylere koştur, bir şeylerle ilgilendirmeye bak.
Aynen. Kilit isim sensin. Bir de sensin Mehmet.
He.
İş konusunda, hayat konusunda sen, buradaki rahatlık konusunda, onu böyle huzurlu hissettirecek konusunda da sensin. Tamam mı?
Gerçek bu, gerçek söylüyorum bak abisi.
Kanka bizim ikimizin resmini çeksene sana zahmet.
Samet mi?
Benim göstereceğim kişiler var. Bakın diyeceğim Recep'in kardeşi arkadaşlar.
<laughs>
Şok olsunlar biraz. Aslan gibi maşallah. Aynı boydayız değil mi?
Beni de çek kanka, ben de böyle çıkayım.
Tamam mı?
Bir iki tane çektim arada.
Aynen.
Şöyle açayım.
O on numara çıkmış vallahi.
Güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Ha bir tane daha küçük var ya.
Kadir sen biraz çirkin çıkıyorsun. Gerçi biz yanında sönük kalıyoruz da.
Kanka ben ben uyumadım 48 saattir.
Suzan nerede? Antep'te mi o? O anamın kızı. Ben Halil.
O burada Halil
Aynı halası, aynı halası.
Bir de saçlar yalandı ya benim.
abinin oğlu.
Tamam.
Gittik ya.
Sen burada mı kalıyorsun?
Hı hı.
Nenenin yanında kalıyorsun?
Hı hı.
Hmm.
Ne yapıyorsun nenenle?
İş tutuyorum.
Aferin sana.
İşte aferin sana.
Ne yapıyorsun, iş tutuyorsun? Ne iş tutuyorsun bakayım sen?
Her şey ne istersen.
Ne yapıyorsun?
Nenen ne isterse onu mu yapıyorsun?
Hı hı.
Recep amcanı seviyor musun?
Hı hı.
Ne kadar çok seviyorsun?
Çok.
Git orada kapıyı aç, koş yanaklarına sarıl, öp de gel, hadi koş. Hadi koş koş.
Hadi çabuk.
Git yanaklarını aç, öp gel. Bak bekliyor zaten, koş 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 koş.
Çabuk.
Aç kapıyı. Git yanaklarına sarıl gel.
Hadi çabuk.
Aç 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 aç.
Bekliyoruz burada, hadi çabuk. Gitti.
Aynen.
Sarıldı.
Aynen. <laughs> Tamam ya, bu iş tamam. Yani Recep sizde artık. Tok sizde. Benden bu kadar. Ben en fazla bunu yapabilirim.
Burada internet çekmiyor ha.
Geri kalan. Hı?
Orada çekmiyor abi.
<laughs>
Çekiyor amca götürüyor.
Salon. Salon çekiyor mu?
Burada çekiyor abi. Bir de sever onu ya.
Deli hümmüş o.
Abi sen paşam.
Hümmüş.
Görüşürüz Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Abi görüşürüz Allah'a emanet.
Gelen.
Allah'a emanet kardeşim.
Hadi gelirim.
Burada kırmızı seni.
Yani?
Geldim gelirim.
<laughs> Çok tatlı oldu baksana.
Gelirim ya, niye gelmiyor?
Güle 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 selam söyle hepsine de.
Anam Allah'a emanet.
Reco, dünyalar tatlısı bir annem var lan.
Güle güle selam söyle çok sağlığı.
Yemin ederim dünyalar tontiş
Tontiş tontiş yemin ederim.
Güveniyorum benim yerime.
tontiş valla.
Kıymetini bil oğlum ya.
Mehmet. İyi Mehmet'im Samet.
Sarılsana kardeşim, ne sanıyorsun? Kokla bir kokuna. Tanıyor musun Samet'i?
Hiç hani bir şey demedim.
Yani köpek gibi ya.
He he.
Daha önce gördün mü hiç?
Ya. Gördün küçük ya.
Hiç gördün mü? Kaç yaşındaydı?
Yani kaç yaşındaydı o zaman?
10 yaşındayım.
10 yaşında var.
He.
Yani. Sen ne hiç özlemedin mi abini ya? Ben o görsem ben ayaklarını öperim, sarılırım, koklarım.
Ya.
Evet.
Terini koklarım yani hiç ağlamıyorsun. Sen de duygusal değilsin herhalde.
Yok.
Ama ne güzel madalyalar var ha.
Bende o yok.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak Reco'nun gözleriyle onun gözleri bir. Arkadaşlarım yorum yapabilir misiniz? Reco'nun gözleriyle, ismi neydi kardeşim?
Samet.
Samet'in kardeşi, Samet Reco'nun kardeşi, gözler bir.
Samet burada dünya birincisi. Yüzme yarışında.
Ne diyorsun ya?
Kaç tane madalyası var.
Sen kimsin? Sen kimsin sen?
Söyle, Birgül'üm de.
Üzgünüm.
Sen Birgül müsün?
Hı hı.
Sen Recep'in neyi oluyorsun?
Yegeni.
Yegane.
Yegeni mi oluyorsun sen?
Hı hı.
Recep senin amcan mı?
Hı hı.
Bundan sonra sen onunla mısın?
Hı hı.
Aferin sana Recep. Hadi gözüm, yani seni izleyen, seni takip eden insanlara buradan ne söylemek istersin?
Evet, buradan selamlar, sevgiler. Anama babama kavuştum. Allah anası babası olmayanları bir an önce kavuşturmayı nasip etsin.
Amin kardeşim benim. Yeni hayatında onlara güzel böyle şeyler sun Recep. Senden çok şey bekliyorlar. Dükkan aç, 800 tane müşteri garanti sana ben getiriyorum. Hepsi burada çünkü. Dükkan açsınlar diyor, şerif namus hepimiz geleceğiz diyor. Tamam mı? Destekler, malzemeleri, abar, her şey onlardan. Sen dükkan aç, bütün malzemeyi de ben karşılıyorum, tamam mı? Seni seviyorum Recep'im. Aslan parçam benim.
Orada çok kalmaz. Geri gelir. Köy havasını seviyor ya. Onun için gelir.
Al nene.
Ver nene. Dur nenesi.
Recep sana bir şey diyeyim. Dünyalar güzeli bir yeğenim var. Vallahi.
Daha sen öbürlerini görmedim.
Aa.
Hele bir tane cumamız var. Aynı gene benzer lan cuma da. Ya.
Ama isimleriniz hep mübarek. Dikkat ediyorum ha. Samet, Mehmet, Recep, Cuma.
Esas Mehmet'in gerçek adı Muhammed.
Tabii Birgül.
Yazılı da Mehmet değiş.
Evet.
Yoksa Muhammed değiş.
Değil mi?
Karnı bitti zaten bu.
O ne, bitti mi o? Cimcime. Sen Recep'in nesi oluyorsun? Sen Recep'in nesi oluyorsun?
Söylesene kızım. Söylesene anne.
Neyi?
Sen Recep'in nesi oluyorsun?
Yegeniyim de.
Yegane.
Neresi? Nesisin?
Yegane.
Nesi?
Yeğene.
Yegane.
Yeğeni misin?
Hı hı.
Recep, sen Birgül'ün nesi oluyorsun?
Ben mi?
Hı.
Bunun abisiyim.
Amcasısın.
Amca amca.
Yok, Birgül'ün abisiyim. Ha, bunun amcasıyım.
He.
O.
La onun amcasısın.
Ha, ben öbür.
Birgül'ün abisisin.
Ha, öbür Birgül'ü zannettim.
İki tane Birgül olunca frekanslar karıştı değil mi?
Küçük bir gün, küçük bir gün.
Cimcime.
Senin adını niye koymamışlar?
Tamam abi koydu.
Oldu mu?
Ya.
Senin adın ne ana? İsmin?
Nazmiye.
Nazmi.
Nazi.
Nazi'yle.
Nazi.
Nazi.
Evet.
Sosyete yerde Nazmiye, köy yerinde Naziye.
<laughs> Nazi.
He.
İnşallah güzel paralar gelecek.
Vallahi Recep sen koalisyona devam et.
Böyle bir araba güzel.
Biz baba diyarına gidiyoruz. Aslan parçası ve Recep'in kankası.
Üstü otur, altına oturun. Mutlu mesut yaşayacağız inşallah.
Vallahi Recep orada çok güzel bir koalisyon kurmuş.
Vallahi.
Vallahi.
Yemek hazırlamıyor mu?
Muhabbet, sohbet. Cimcime de orada dedikodu yapıyorlar.
Vallahi Allah bin sefer razı olsun abi sizden. Yani gerçekten yaptığınız büyük bir iş. Her insan bu işi yapamaz.
Allah razı olsun abi.
Yemin ederim yapamaz. Ben şahsım yani yapamam. Yani bu büyük bir başarı sizin için.
Vallahi sana şöyle söyleyeyim abi. Bir Allah razı olsun kelimem benim için dünyaları değiştirir. Bana yeter yani o.
Allah razı olsun.
Ya tabii tabii tabii. Allah bin sefer razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Bütün herkesten sebep olandan. Yani bunu fikir edinmişsin, kurmuşsun. Ne mutlu sana ya. Ne mutlu ya.
Allah razı olsun abi.
Her insan bu işi beceremez ve götüremez.
Tabii.
Gerçekten götüremez.
Yani biz de İstanbul'un kuru kalabalığından kaçtık geldik. Burada temiz oksijen. En azından bir iki günde olsa hem kafamız...
Şu an 10 bin, 20 bin insan Taksim'de sokaklarda yaşıyor.
Hı hı.
Ya.
Böyle perişan haldeler.
Ya.
Sakal uzamış. Böyle abi 1 milyon var mı?
Bak bir ayda kaç battaniye dağıttık şu an?
Yüzleri yanmış.
Bir ayda.
Bir aydan aşağı biz belki bir 10 bin tane falan dağıtmışızdır ya.
Rahat bak rahat.
Ayakkabı, elbise. Almanya'dan elbise gönderiyorlar. Hakkari'den elbise geliyor kargolarla.
Bak biz var ya bunları yayınladığımız zaman diyorlar ki niye yaptığınız iyiliği yayınlıyorsunuz? Bu sefer yayınlamayıp dağıttığımız zaman kardeş yayınlasaydınız ya. Bak koli koli elbiseler geldi. Nereden baksan 10.000 parça malzeme dağıttık abi.
Bütün sokakta kalan yaşlı yaşlı adamlar.
Koli koli. En az 150 tane geçen hafta battaniye dağıttık. 50 tane ondan önceki hafta dağıttık. 100 tane ondan önceki hafta dağıttık. Bir 50 tane Arzu ablalarla dağıttık. Elbiseler zaten koli koli geliyor. Hasan amcanın orası doldu da taştı. Yani sokakta kalan çocuklardan korkuyorlar. Yanaşamıyorlar ki. Kadın Recep'i görüyor mesela, üstü başı kirpas içinde uzaklaşıyor gidiyor.
Doğru doğru.
Korkuyorlar.
Aslında
Arkadaşlar bizler şu anda Recep'i karanlık ve kuytu sokaklardan alıp ailesinin kucağına, merhamet eline, baba diyarına, ana diyarına getirdik. Pırlanta gibi ailesi var. Şimdi yorumlarda diyorsunuz ya da aklınızdan geçer, madem bu kadar güzel ailesi var nasıl ulaşamadılar? Bazen kişi kendisi istemediği takdirde hiçbir şekilde kimse ona ulaşamıyor arkadaşlar. Recep bir boşluğun içerisindeydi. Yapmış olduğu hatanın ne kadar büyük olduğunu anladı. Artık evlenip çoluk çocuk sahibi olup bir dükkan sahibi olmak istiyor. Burada ilk çırak olarak da kardeşin yanına alacak. İnşallah daha güzel olacak arkadaşlar işler. Değil mi lan cimcime? Ondan sonraki süreçte arkadaşlar her şey Cuma babamızın ve işte Nazey anamızın Kelimelerin ucundan çıkacak ağırlıklara bakacak. Bundan sonra Recep ötelenmiş, örselenmiş, ötekileştirilmiş bir insan değil, bir beyefendi Recep Bey olacak ve hayatı mutlu, huzurlu geçecek arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz Murat kardeşimle ta Taksim'den, İstanbul'dan 48 saattir hiç uyumadan Recep'i buraya yalvar yakar getirdik. Bizi de kırmadı. İyi ki geldin kardeşim. Senin zihinsel olarak düşüncelerin ne? Şu an ailenin yanındasın. Annenin babanın yanındasın. Bir sarıl şöyle annene babana. At kollarını, birini anana at, birini babana at. Ne düşünüyorsun kardeşim? Konuş, şu an seni dinliyorlar.
Şu anda iyiyim. Anam babamın yanındayım.
Hı hı.
Daha iyiyim. Rahatım.
Mesela Taksim'deki Recep'le şimdiki Recep arasında nasıl bir fark var?
Çok fark var.
Yüksek sesle kameraya bakarak.
Çok fark var.
Şu an nasıl hissediyorsun?
Şu anda güzel, iyi.
Mutlu musun? Şu anda arkadaşlar Recep bir çiftliğin ortasında. Babası dedi ki burada ne ekersen ek oğlum dedi. Ne ekersen onu biçersin. Köpek mi getiriyorsun, dana mı getiriyorsun, camış mı getiriyorsun, aslan mı getiriyorsun? Ne getirirsen getir. Bu ev senin, bu çiftlik senin. Bundan sonra burada yaşayacaksın. Hayatını nasıl kurmak istiyorsan da kurarsın. Bizler senin arkandayız. Dağ gibiyiz. Sen ne diyorsun Cuma babam?
Tabii canım, her zaman arkasındayım. Allah herkesten, sizlerden, bütün yani arkadaşlardan, eşten, dosttan bin sefer razı olsun. Özellikle de sizden, Kadir kardeşim, Murat kardeşimden.
Allah razı olsun.
Ne mutlu size bunu başarıp buraya getirmek. Ben tabii çok aradım. Bir türlü yetişemedim. Ulaşamadım. Ya, tabii her şey farklı. Ulaşamıyorsun. Bazı imkanın oluyor, ulaşamıyorsun, yetişemiyorsun. Allah bin sefer razı olsun. Tabii Recep benim yavrum, benim çocuğum. Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Ben hiçbir zaman için yani yadırgamadım, dışlamadım. Tabii arkadaş ortamı olabilir, insanın başına her şey gelir. Tabii yani sokaktaki kalan kardeşlerimiz, yeğenlerimiz, çocuklarımız, onlar kötü bir insan değil. Gerçekten kötü değil. Onlar çok iyi bir insanlar. Sadece onlara sahip olmamız gerek. Onları yetiştirmemiz gerek. Onlara elimizi uzatmamız gerek. Onlara güzel davranmamız gerek. Yani kötü bakmayalım ya. Ben çoğunla karşılaştım. Hiçbir zararlarını görmedim. Hiçbir kötülük görmedim. Allah sizden razı olsun. Benim söyleyeceğim bu kadar kardeşim.
Allah razı olsun babacığım.
Allah bin sefer razı olsun sizlerden.
Allah razı olsun. Sevgili Naze annem, sen ne söylemek istersin? Oğluna kavuştun, yavruna kavuştun.
Evet.
Seni şu an 83 milyon insan izliyor. Ne söylemek istersin?
Ne söylemem, Allah sizden razı olsun. Getirdiğiniz için.
Allah razı olsun.
Ne söyleyeyim başka?
Nasıl bir duygun var? Şu an mesela bir analık içgüdüsün kabarmıştır böyle. Oğlun yıllar sonra çıktı geldi.
Evet.
Nasıl böyle kıpır kıpırsın? Ne söylemek istersin? Mesela bir insan merak eder. Yıllar sonra oğluna kavuştu. Televizyonlarda görüyoruz. İnsanlar farklı düşünebiliyor veyahut da doğru düşünebiliyor. Ama pırlanta gibi de bir oğlum var. Kendisini de şahsen tanıyorum ben.
Harbiden yalan yanlış da bir insan değil. Yani karakteri var, bir duruşu, gururu, haysiyeti var. O yüzden Recep duruşu olan bir insan. Hani bunu bizzat kendim yani tanıdığım için söylüyorum. Benziyorsunuz da hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Sen ne söylemek istersin amcana?
Bilmiyorum.
Ne söyleyeceksin amcana? Ne söylemek istersin? Hadi bombayı patlat.
İyi ki geldin amca.
İyi ki geldin amca de.
Ne? Hadi.
İyi ki geldin amca.
<laughs> Bravo, bravo.
Sen dedi ki hoş bulduk yeğenim.
Hoş bulduk.
Sen ne söylemek istersin Samet kardeşim?
Allah razı olsun abi hepinizden.
Allah senden razı olsun kardeşim.
Abimi getirdiniz.
Allah razı olsun. Varlığın yeter kardeşim.
Eyvallah abi.
Cansın.
Yani bir de milli yüzücü bu ha.
Evet, Samet bu arada milli yüzücü arkadaşlar. Samet'in de ideolojik açıda bir hedefleri var, hayalleri var. Vatanımıza, milletimize bayrağımızı dalgalandırarak şeref ve şan katacak arkadaşlar. Biz Akkurt ailesi olarak sizlere Kilis Dölek köyünden selam yolluyoruz. Bütün Türkiye'ye salatü selam olsun. Peygamberimize hamdü senalar olsun. Bütün sokak çocuklarını sahiplenin. Hiç kimseyi ötekileştirmeyin. İyi ki varsınız. Esen kalın efendim. Buradan herkese alkışlıyoruz. Alkış. Evet.